Koskoca bahçeden bu kadarcık mı alkış sesi geliyor? Bu kadarcık mı seviyoruz onları?
Şimdi müsaadelerinizle nikah törenine, akdine geçmek istiyorum. Kendi özgür iradenizle Sayın Onur Kazım Ateş Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Kendi özgür iradenizle Sayın Zeynep Hazal Ulutaş hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
12 senedir bu anı bekliyorum. Evet!
Ben de şahidim. Allah mesut ve bahtiyar etsin.
İlk kez ocaklardan yetiştirdiğimiz ve yetişmelerine ben de şahitlik ettiğim iki tane bozkurt yürekli kardeşimizin nikahını kıymış oldum. Gerçekten bu an, bu zaman ve bu imzalar benim için de çok çok önemli. Hem gençlerimizin kendilerini hem de ailelerini çok çok iyi tanıyoruz. Bu vesileyle rahmetli Menderes abime bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Keşke olsaydı ve bu günleri görseydi.
Ya biz de görev icabı onlarca düğüne katılıyoruz. Gerçekten bugün benim için çok özel bir gün, özel bir düğün. Hem gençlerimiz, hem aileleri, hem teşkilatımız bizim için de gururlu bir gün. Bu gururu bize yaşattılar. Bir ömür boyu mutluluk diliyorum. Bir ömür beraber omuz omuz olacağız. Bunu da unutmayın. Arkanızda bir dağ olduğunu unutmayın.
Şahit olsun yakın Irak, kanınla sulanan toprak, bu göğe yükselen bayrak, bu Tanrı'nın ordusu.